Hepiniz hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün sizlerle birlikte hem göz kaslarımızı hem boyun kaslarımızı çalıştıracağımız bir egzersiz yapacağız. Egzersizimizin ismi Gözler Saatin Çevresinde. Ve bu egzersizi yaparken de saatin rakamlarını kullanacağız. Egzersizimiz iki bölümden oluşuyor. Önce birinci bölüm. Şimdi birinci bölüm için hazırsanız size kuralları anlatacağım. Rahat bir oturuşa gelin hepiniz. Ve karşınızda hayali bir saat olduğunu düşünün. Bu saatin tam orta noktasına doğru bakın. Saat on iki dediğimde başımın ve gözlerimin nereye doğru bakması gerekiyor? Yukarıya değil mi? Yukarıya doğru bakıyorum. altı dediğimde nereye doğru bakması gerekiyor? Aşağı bakıyorum. üç dediğimde kendi sağımıza doğru bakıyoruz. Peki dokuz dediğimde kendi solumuza doğru bakıyoruz. Şimdi birinci aşama için hazırsanız başlayalım mı? O zaman saatimiz altı. Saatimiz on iki. Saatimiz üç. Saatimiz dokuz. Saatimiz üç. dokuz, on iki, altı, on iki, üç, dokuz. Tekrar ortaya doğru bakın. Şöyle bir göz kapaklarınızı kapatın, biraz dinlensin gözler. Burnunuzdan derin bir nefes alın. Ağzı açıp o nefesi boşaltın. Gözleriniz dinlendiyse yavaş yavaş ikinci bölüm için göz kapaklarınızı aralayın ve yeniden saatinizin ortasına doğru bakın. Şimdi saatimizdeki ara rakamları kullanacağız bu sefer. Mesela ben saat bir dediğimde gözlerim sağ üst çapraza gidiyor. Peki saat yedi dediğimde nereye gidecek? Sol alt çapraza gidiyor. Burada gözlerimiz biraz zorlanıyorsa boynumuzu da buna katalım. Mesela sağ üst çapraza bakarken bu şekilde, sol alt çapraza bakarken bu şekilde de kullanabilirsiniz. Peki saat on bir dediğimde gözlerim ve başım nereye doğru gidecek? Sol üst çapraza doğru gidecek. Kendi solumuz üst çapraza doğru bakıyoruz. Peki saat iki dediğimde nereye doğru gidecek? Sağ üst çapraza gidecek ve saat dört dediğimde nereye gidecek? Sağ alt çapraza doğru gidecek. Şimdi ikinci bölüm için hazırsanız başlayalım mı? O zaman tekrar saatinizin orta noktasını bulun. Saatimiz bir, Saatimiz yedi. Saatimiz üç. Saatimiz altı. Saatimiz dokuz. Saatimiz on bir. Saatimiz on iki. Saatimiz iki. Saatimiz üç, dokuz, altı, on iki, yedi, üç, dokuz, on iki ve yavaşça saatinizin ortasına doğru bakın. Göz kapaklarınızı dinlenmesi için bir kez daha kapatın. Derin bir nefes alın. Ağzınızı kocaman açıp boşaltın. İhtiyacınız varsa belki bir kez daha nefes alıp verin ve hazır olduğunuzda yavaş yavaş göz kapaklarınızı aralayın. Bugünkü egzersizimiz burada bitti. Evde benimle birlikte hareket ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki egzersizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.